Herkese merhaba, Teknoküpür YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu hafta yine kripto para dünyasında ne tarz gelişmeler oldu sizlere bundan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce lütfen YouTube kanalımıza abone olun ve abone ol butonunun yanında yer alan çana tıklayıp tüm bildirimleri açın. Bu sayede içeriklerimizden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi vakit kaybetmeden videoya geçelim. Son zamanların en popüler kripto para projelerinden olan Solana, yani bildiğimiz ismiyle yani koduyla Sol, ciddi bir gelişme kat ediyor. Son olarak yerli kripto para borsası Paribu'da listelendi. Sizlere defalarca kez taraftar tokenlardan bahsediyorum. Taraftar tokenlardan Valencia ve Inter Chiliz.net isimli kripto para borsasında listelendi. Socios son olarak da Flamengo ile anlaştı. Biliyorsunuz ki Flamengo Brezilya'nın önemli futbol kulüpleri arasında yer alıyor. Yakında Mango isimli taraftar token Socios isimli platformda ön satışı düzenlenecek ve ardından Chiliz.net isimli borsada listelenecek. Bu ön satış ve listeleme ile ilgili şimdilik henüz bir tarih bilgisi bulunmuyor. Solana ağı bu hafta içerisinde ciddi bir problem yaşadı ve ağ bilgisayar açıp kapatırmış gibi önce bir kapatıldı, daha sonra yeniden açıldı ve problem mühendislerin de çalışmasıyla çözüldü. Güney Kore kripto paraları vergilendirmek için bir çalışma içerisine girmişti. Ülkenin muhalefet partisi de sizin henüz kripto para vergilendirmesini toplayabileceğiniz bir altyapınız yok. Önce bu altyapıyı geliştirin, ardından kripto paraları vergilendirirsiniz şeklinde bir itirazı oldu. Bu itiraz da yakında bir yasaya dönüşebilir. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kripto paralarla ilgili bir açıklama yaptı. Bu açıklama olumsuz bir açıklama. Bu açıklamada kripto paralara karşı bir savaş içerisinde olunacağı ve bir mücadele içerisinde olunacağı ifade edildi. Açıklamalar Twitter'da büyük tepkilere sebep oldu. Umarız ki kripto para gibi katma değerli ve ülkemize ciddi katkı sağlayabilecek bir alanda bu tarz bir hamle yapmayız. Ülkemize gelebilecek potansiyel yatırımlar, potansiyel gelir kaynaklarının da önüne bu hamleyle umarım ki geçmemiş oluruz diyorum. Bu haftanın kripto para haberleri böyleydi. Bu hafta içerisinde, yani önümüzdeki hafta içerisinde artık podcast yayınlarıyla da YouTube kanalımızdan karşınızda olacağız. Bu podcastler güncel olacak. Haftada 4 kere olabilir, 5 kere olabilir veya birkaç kez olabilir. Bununla ilgili bir bilgi veremiyorum. Çünkü gündeme göre hazırlayacağız. Umarız ki podcastler de sizin ilginizi çeker. Bu videoda faydalı olmuştur diyorum. Bizi izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak, videomuzu beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabileceğinizi de söylemek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.